Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Kerem, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kaptan Amerika oynayacağız. Daha doğrusu oynamaya çalışacağız diyelim. Kaptan Amerika'nın yine bir nerf yiyecek dedim. Nerf'ten önce bir videosunu çekeyim. O Emma Frost bizi tuttu. Şunun önlerine vurursak. Ben ne diyorum, niye can gelmiyor? Emma arkamıza kalkan atmış uyanık. Böyle supportları darlamamız lazım. Tamam. Lan oğlum. Öl. Heh. İyi girdik bu arada. Ya Kaptan Amerika dive atmada çok iyi. Meta'da zaten neredeyse yani. A tier'e koymuştuk biz de kendi listemizde. Namor'un taretleri çok can sıkıyor şu an. Abicim bu yok yok yok. Alanlar ulti multi attılar. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ah öldü. Süperiz süperiz. Bu bir. Roket kaçtı değil mi? Aynen kaçtı, onun boyu kısa ya. Ben öleceğim bu arada.
Bir ulti attı. Benim de ultim var. Abi Magneto çok geç ultiye bastı. Acaba bana heal gelir mi?
Our true enemy lies beneath the planet's surface. Sorry, soldier. Our enemy has been spotted.
So close! This is your big chance!
Abi Rakun küçük vuram.
Sorry, soldier. I'll patch you up. Take this.
Vermesek iyiydi.
Co-op time! The current score
Burada ya.
You're relieved of duty.
Loki klonlarına kimse normalde vurmuyor. Vurmamız lazım aslında.
That's the boost I needed.
Counting on you, friend.
Coming through.
Those were your best soldiers, Namor.
Bana bir heal gelir mi?
America, calling for medical assistance.
All systems go.
That's the careful. Let's dance.
Adam insek attı bizi. Bu arada ultim gelecek. Ben dalarım oraya ultim gelirse.
You owe me one.
Oğlum ne oluyor lan?
Us against the world!
Bunları sokmadım oraya.
Look out! Behind you!
Ben öldüm ben öldüm. Heal lütfen.
So cold.
Only sixty seconds left. Can we switch places, Ty?
I need a medic.
Fight it, Ty!
Öldüm. Ben öldüm, ben öldüm. Gençler gençler.
Calling for medical assistance. I'll be shipshape in no time.
Just embrace the light.
I need a medic. Heads up, invaders from the deep.
Down to thirty seconds.
Yapma ben oğlum ucundaydı ha.
Co-op time!
Stand your ground. Captain America, calling for medical assistance.
Oğlum şansıma bak. Beni görmüyor musunuz Cloak? Cloak yapma Cloak, yanındayım. Öldük oğlum. Groot ne yapıyorsun oğlum ya?
Switch places, Ty.
Is that the best you've got, Namor?
Arkadaşlar orada yalnızdım.
That's the boost I needed.
Abi
Seconds left.
bu bir de. Tamam sen patladın.
Down to thirty seconds.
Heal'ınız yok mu? Heal'ımız yok mu bizim heal'ımız ya? Ben neden heal alamıyorum bu maç? Doğru düzgün.
Final score, two, two, one.
M V P de biz olduk. Evet arkadaşlar, ikinci maçta karşınızdayım. Kaptanın mesela kalkanı keşke bastığı gibi kullanılabilse.
Looks like the mission area is yours to
O bunlar üç tank bu arada. Bizim Wolverine almamız lazım.
Troll me.
Abi yapma. Aşağıda kaldım. Nasıl girdim ben buraya amına koyayım? Geldim ben. Adamın aldığı heal'a bak. Tamam, çok iyisin Human Torch. Fantastik ya buraya.
You owe me one. The mission area is yours.
Tamam, çok rahat bir şekilde aldık. Tamam, beni görmedi bu. Aslında bir anda bıl yapıp bak, biri benim yanımda olsa var ya, dört kişiyle uğraşıyorum şu an bak.
Double K O.
İntikamı aldık.
Control seized. You'll have to keep fighting until we have a winner.
Abi kimse giremez herhalde şu an. Aynen uzatmaya geçtim.
Now.
Adam Warlock ölecek misin yarın? Ölmeyecekmiş Adam Warlock. Bildiğin üç kere doğdu Adam Warlock orada. Bizden kimse yok herhalde burada şu an.
Hold still. I'm trying to help. Capture the mission area.
Ben birazdan.
Lost their shield.
Abi ne zaman öleceksin acaba? Hı.
It's spider time!
Aşağı düş.
We are undefeatable!
Ya ulti bekleyebilirdi açıkçası biraz da.
Mesela bu ulti için bekletebilirlerdi. Fantastic çık kanka. Hela nerede? Hela nerede? Bak Hela'yı indirdiler.
This is our attack point. The numbers aren't in our Captain America. Calling for medical. I'll be shipshape in no time.
Control lost! It's
Bunu kesemeyiz şu an.
We are undefeatable!
Mantis gene ulti attı.
I need a medic. I'll be.
Alanda tekim bu arada. Sabahtan beri ben sadece alandayım. Yani Cloak yanındayım. Bak Cloak'un yanındayım. Ha, sonunda.
You'll have to keep fighting until we have a
Adamlara bak, adamların aldığı maça bak ya.
time. Control C!
Squeeze it.
A boom of life! You've captured more than half of the mission area. Keep going.
Should have stuck to the depths, boys.
Eleman bütün şeylerini arkama attı bir anda var ya. Yılanız var mı arkadaşlar lütfen?
We are undefeatable!
That's the boost I needed.
Gel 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 gel. Fantastic öleceğim.
It's spider time! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Hayır.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Oğlum bir ömür stun yedim. Ucundan aldık maçı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kaptan Amerika nerf yemeden bir kere oynamak istemiştim. Gerçekten güçlü yani. Arkaya girip böyle darlama konusunda mükemmel. Ben o kadar iyi <laughs> oynayamıyorum ya. Biraz oynamam lazım. Ama güzel oynayabilirsiniz yani nerf yemeden. Bir can nerf'ü yiyecek herhalde. Tam emin değilim ne nerf yiyeceğinden. Ama güçlü şu an kaptan. Ya bu kadardı. Böyle video çekmek istedim. Sevdiyseniz videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.